Değerli dostlar, İstanbul yolu üzerinde Panayır'ın karşı tarafında Yeniceabat köyü vardır. As merkezin arkasında, terminal yakınında. Yeniceabat Camii'ndeyiz. Yeniceabat'a yapılmış olan güzel yeni bir cami. iki bin dokuz yılında ibadete açıldı. Harput Holding Yönetim Kurulu Başkanı Muhammet Etkeser bu camiyi yaptırdı bir hayrat olarak. Annesinin adını vermiş. Annesi Saadet Hanım'ın ismiyle Saadet Etkeser Camii, caminin ismi. Annesi de bu köyde Yeniceabat'ta metfun gömülü vaziyetteymiş. Kendisi de zaten Yeniceabat'lıymış. Değerli dostlar, bu camide benim dikkatimi çeken bir şey sizinle paylaşmak arzu ediyorum. Camilerde Esma-ül-hüsna yazıları yer alır. Burada da çok güzel bir şekilde kubbe kasnağına Esma-ül-hüsna yazıları yazılmış vaziyette. Burada bakın, hatta caminin yapımına başlangıç tarihi olarak iki bin sekiz tarihi verilmiş Esma-ül Hüsna'ların başlangıcında. Ve sol tarafında iki bin sekiz yazısının sol tarafında Bismillahirrahmanirrahim ile birlikte Huvallahüllezî la ilahe illahu Esma-ül-hüsna bu şekilde başlar ve Allah'ın isimleri zikredilmeye başlanır. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim diye devam ediyor değerli dostlar. doksan dokuz ismi Cenab-ı Hakk'ın. Bu şekilde Esma-ül Hüsnalar kubbenin kasnağına yazılmış vaziyette. Bu Esma-ül-hüsna hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir hadis-i şerifi var. Diyor ki Allah'a ait doksan dokuz güzel isim vardır ki her kim bu isimleri ihsa ederse, yani sayarsa, ezberlerse, manalarını da şuurlu bir şekilde anlayıp yaşarsa cennete girer, sonsuz saadete erer diyor. O yüzden camilerde Esma-ül Hüsna yazılarını görebilmekteyiz. Ulu Cami'de direklerde büyük halde Esma-ül Hüsna yazıları mevcuttur. Burada bu şekilde bakın kubbe kasnağına Esma-ül Hüsna yazıları güzel bir şekilde istiflenmiş vaziyettedir. Ve Esma-ül Hüsna yazılarının başlangıcının bakın o iki bin sekiz olduğu ifade ettik. Onun bitiminde de e, Esma-ül Hüsna'nın bitimindeki Celle Celaluhu ifadesiyle Allah'ın isimlerinin sonunda söylenen yüceltme ifadesi verilmiş vaziyettedir. Evet, Yeniceabat Saadet Etkeser Camii'ndeki bu güzelim Esma-ül Hüsna dizisini size göstermiş oldum.